Bu arada ben şeyi de söyleyeyim de izninizle. Zekiye Aposova 22 kilo verdi, evet. Yani Uğur abi 30.6 kilo verdi. Zekiye Aposova 158.9, 160, neredeyse 160 kilo ile başladı. 136'ya indi. Şöyle baktığım zaman Şengül Nebioğlugil 18.79 kilo verdi. 79, 80 kilodan 60'a indi. Pervane Hanım 14.3 kilo verdi. 104 kiloydu, 90'a indi. 7-8 kilo verenleri saymıyorum böyle. Mesela Bülent Bey eğitimci arkadaşımız 12 kilo verdi. 106 kiloydu, 94'e indi. Aynur Hanım 14.7 kilo verdi ki hiç kilo veremeyen birisi kendisi, biliyorsunuz. Burada bu arkadaşlarımız. 90.6'dan 75.9'a indi. Bahri Emek Konya'dan 13.9 kilo verdi. 98 kilodan neredeyse 100 kilodan 84'e indi. Tabi buradan şunu çıkartmak lazım. Bizim sadece bir detoks zayıflama grubunda verdirdiğimiz kilolar bunlar. Tabi aslında bu bizim başarımız değil. Buradaki arkadaşların başarısı. Sadece bizim başarımız değil. Tabi burada aynı zamanda hem bir takım detoksla ilgili doğal ürünler kullandırıyoruz. Yağ yakıcı, böyle ilaç olmayan. İşte omega 3 aldırıyoruz, argi kullandırıyoruz, L-arginin molekülü kullandırıyoruz. Sonra Garcinia kullandırıyoruz, Garcinia Cambogia meyvesini kullandırıyoruz. Aloe vera kullandırıyoruz. Dolayısıyla hem insanlar kilo verdiği gibi vücutları şekilleniyor, yağ dokusunun yerini kas dokusu alıyor. Ve bizimle kilo veren arkadaşların hiçbirisi kilo almıyorlar. Tabii çok büyük başarı ama tabii bunun reklamını da yapmıyoruz. Butik ofis tarzında çalışıyoruz, butik şekilde çalışıyoruz. Şanslı kişiler bizimle irtibat kuruyorlar ve kilolarını da sağlıklı bir şekilde veriyorlar. Ama tabii bizim işimiz aynı zamanda sadece detoks ve zayıflama değil, aynı zamanda bir sağlıksal sağaltım. Yani bakın bugün bile konuşmasını attı, daha göndermedim. Bir kısmınız görmüşsünüzdür belki. Muzaffer Bey sedef hastalığının azaldığını, 7 günde sedef hastalığının azalmaya başladığını söyledi. Birçok ürtiker türü rahatsızlıklar, cilt hastalıklarının iyiye gittiğini görüyoruz. Yürüyemeyen arkadaşlarımızın artık yürüyebildiğini, yani 10 dakika bile yürüyemeyen kişinin 2 saat yürüdüğünü ve artık daha iyiye gittiğini, trigliserit, kolesterol problemlerinin çözüldüğünü görüyoruz. Bunlar tabii bizim için hem mutluluk hem de başarı tabii, birlikte yaptığımız başarı. Uğur abi, halı saha maça çıktın ve bir saat oynadın, öyle mi?
Hayal görmüş.
Hocam ben 15 yıl sonra halı sahaya maça çıktım ve bir saat kesintisiz koştum ve de kesilmedim.
Normalde oynayamıyor mu? Yani koşamıyor muydun?
Hocam ben eski amatör lisanslı futbolcuyum ama bu kiloları aldıktan sonra 3 dakika koşamıyorum.
Süper ya.
Yani kalenin ilerisine gitsem ya ambulansla ya çekiciyle getirmeleri lazım defansa. Bu sefer ben kendim koşarak gelip gidebiliyordum.
<laughs> Bir de Aynur Hanım'ın dedikleri, Aynur Hanım'ın dediklerini duyamadım ben.
İp atlamanın faydasını görmüşsünüz.
Aynur Hanım mıydı o elbiseler meselesi neydi?
Vallahi evet hocam, yani 20-25 yıldır vallahi hep siyah giyiyordum. Siyah, gri, kamuflaj renkli.
<laughs> Kamuflaj renkleri.
Bu sene bayramda beyaz giydim, renkli giydim.
<laughs>
Bir de 44 beden kıyafetle dolaştım yani.
Siz
Süper ya. Tebrik ederim.
Uzun bir seneden sonra.
kaç kilo verdiniz toplamda detoksun başlangıcından itibaren?
92 ile başladım herhalde. 90, 91, 92 de tabii.
Şu anda kaç?
Şu anda 79, pardon 75.9.
14.7 kilo vermişsiniz.
Evet.
Maşallah ya. Allah nazarlardan saklasın.
Yani kilodan hariç hocam, hani kilo zaten tartıya hiç şey yapmıyordu. Sürekli incelmeler oluyordu bende.
Hı hı.
Artık kas yapmaya da başladık. Yani vücutta bayağı bir değişim var yani çok şükür.
Anladım.
Yani 44 beden benim hayalim bile olamazdı yani.
Ve siz hiç kilo veremeyen birisiydiniz değil mi? Öyle ben hatırlıyorum.
Evet. 4 yıldır tabii 4 yıldır tek hedefim buydu benim yani.
Tebrik ederiz.
Sizin yaptırdığınız hipnozları ben özel alıyordum hocam yani.
Büyük başarı.
Ama beyine sinyal gitmiyordu. Bir yerde tıkalılık vardı yani. Çok şükür şimdi onlar
Evet, ben bu arada yöneticilerimizden Dilek Hanım'ı ve özellikle Suzan ablayı da hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Onların katkısı çok büyük. Dilek Hanım buradan bilmiyorum, o da yok herhalde. Yani özellikle Suzan abla zaten grubu hem motive ediyor hem kontrol ediyor.
evet, Allah razı olsun.
Amin.
Emeği hakkı çok üzerimizde.
Evet.
Yani gerçekten güçlü bir motivasyon oldu. Pes etmedi yani.
Evet.
Bizim pes etmemize de müsaade etmedi yani.
Aynen.
Allah razı olsun.
Aynen. Sağ olsun.
Gerçekten dua almışık.
Hepinizden Allah razı olsun.
Arayıştaydık, bulduk hocam yani. Allah razı olsun hepinizden, emeğe geçenlerden.
Evet.
Gerçekten yani şu anki mutluluk hiçbir şeyle ölçülemez yani gerçekten.
Sizden de.
Kızım önce dalga geçiyordu benimle. Diyor ki şimdi anne sen ne içiyorsun diyor. Şu içtiklerine bir bakayım diyor. Ondan sonra abisini anlatıyor. Anneme diyor 44 beden diyor kıyafet aldık abi diyor. O da diyor ki aman diyor dur diyor bir tane almışsın diyor. Al kadına iki üç tane de motif olsun diyor.
<laughs> Şimdi
Yani tekrar tekrar baktım giydiğim bedene bakınca gerçekten yani. 52-54 beden giyerken yani bugün 44 bedenin mutluluğu yani hiçbir şeyle ölçülemez.
evet, evet. Peki Mehtap Hanım, şimdi grup linkini tıklıyorlar. Mayıs ayı zayıflamaya mı geçiyor arkadaşlar?
Evet. Yarın saat 13'te paylaşacağım grupta.
Neleri paylaşıyorsunuz? Menüyü paylaşıyorsunuz.
Menü, ölçüm tablosu, bilgilendirme, toplantı günleri.
Tamam.
Programla alakalı bütün bilgileri paylaşılacak. Menü de paylaşılacak. 7 Mayıs Cumartesi günü diğer yeni gelen katılımcılarla birlikte başlıyoruz hep birlikte.
Tamam.
14 kişi Nisan zayıflamadan var. Detoks'tan gelen katılımcılarımız olacak. Onun sayısı henüz belli değil. Onlarla birlikte 20-25'i bulur. Öyle tahmin ediyoruz.
Bir de ben size şunu söyleyeyim.
İyi maç.
Sizin refere olduğunuz herkesi detoksa alacağız. Yani buradaki arkadaşların refere, biliyorsunuz butik çalıştığımız için herkesi almıyoruz. Sizin refere olacağınız herkesi detoksa alacağız. Dışarıdan sosyal medya vasıtasıyla ya da paylaşımlar dolayısıyla bize ulaşanları da eleyeceğiz. Yani değerlendireceğiz. Gerekirse onları da alacağız. Etrafınızda detoksa, zayıflamaya ihtiyacı olan arkadaşları siz direkt sokabilirsiniz.
Hocam şimdi ben de bunu söyleyecektim.
Bu Mayıs ayında bütün yöneticiler olarak hepimiz detoks yapıyoruz.
Doğru.
Herkes bir kişi, birkaç kişi getirirse çok güzel bir detoks olacak.
Evet. Bir de yani o da var bakın bu Mayıs ayındaki detoks, Mayıs 22'sinde başlayacak olan detoks çok iyi olacak. Çünkü yönetici arkadaşlarımızdan herhalde bir 15 kişi falan var katılan.
Ya, rezil ettik burayı.
Müthiş bir detoks.
28 kişi hocam.
Kaç?
28 kişi.
28 kişi sadece yöneticilerden var.
28.
Kaçırmayın. Sokacağınız herkes netice alır.
Şaşalı, çok aktif, çok motivasyon yüksek bir detoks olacak Mayıs.
Evet. Evet, Mayıs ayındaki detoksa girenler daha şanslı olacaklar.
Kesinlikle.
Evet Uğur Bey, siz dinliyoruz. Buyurun.
Ben bu Ramazan bayramında köyüme ziyarete gittim. Teyzemin kızının evine gittik. Teyzemin kızı yaklaşık benden 15 yaş civarında büyük. Orada kendi aralarında sohbet ediyorlar. Abimle sohbet ediyor, amcamla sohbet ediyor. Teyzemin kızı benimle sohbet etmiyor. Oğlumla da sohbet ediyor. En son çıkmaya yakın oğluma sordu. Baban nerede diye. Baban ne iş yapıyor, baban nerede diye. Ben de aynı odanın içinde oturuyorum. Benim oğlum bir sağına soluna baktı. Teyze babam burada ya, hayır dedi. Dedi ki yani ben teyzemin kızının şivesiyle söyleyeyim. Ama kurban olayım oğlum dedi. Sen gidince ben nasıl üzülürdüm dedi. İyi ki de sordum dedi. <laughs> Emin olun çok komik bir olay oldu yani.
Teyzenin kızı seni tanıyamadı öyle mi? Yanlış mı anladım ben?
Teyzemin kızı beni tanıyamadı. Yaklaşık yarım saatten sonra oğluma sordu. Baban nerede diye.
Allah Allah.
Ben 30 kilo üzerinde verince yani bu böyle çok oldu. Beni şu anda kimse tanımıyorsun.
Hakikaten mesela şu detoks grubunda bile 20 kilonun üzerinde veren bir sürü kişi var. Abi bu çok bizi mutlu ediyor yani. Evet.
Ben de çok mutluyum. Yani emin olun teyzemin kızının beni tanımamasından çok mutluyum. En azından çarşıda görünce oyalamazdı.
Ama seni bir kere tırcıların şeyindeki kişi de kimler tanıyamadı abi? Epey oldu değil mi öyle tanıyamayan? Yolda oldu birisi.
Hocam yolda da oldu, Sungurlu'da da oldu. Çok aşırı bir şekilde oldu. Dün biz iş yerinde oturuyoruz. Biz ziyarete bir arkadaş geldi. Oturdu, oturdu. Abimle benle beraber oturdu, oturdu. Ben de tanımadığını anlayınca konuşmadım. Ben biliyorum yani çoğu tanımıyor. Ben de konuştuğumu anlıyorlar. Ben de hiç konuşmadım. Abime sordu Uğur abi nerede diye. Ben de yani,
<laughs>
30 kilo yani bir çocuk çıkmış vücudunuzdan.
Ya ben hep anlatıyorum ya abi.
yani gerçekten
İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi'nde iki tane öğretim görevlisi karı kocaya biz kilo verdirdik. İkisi de 30 kilonun üzerinde verdiler ama senelik izne ayrılmışlardı bir ay. İzinden iş yerine dönüyorlar. Bütün iş yerindeki arkadaşları buyurun kimi aradınız diyorlar. İkisini de tanımıyorlar karı kocayı. Biz bunları o kadar çok yaşıyoruz ki hakikaten insanların bütün vücudu, düşünsene abi sen 30 kilo attın. Bir çuval kaç kilodur? Herhalde iki tane çuvalı vücudundan attın yani. Çok iyi yani.
içinde ne olduğuna bağlı hocam. Saman olsa
Değil mi? Evet. Evet.
Evet.